Merak ederiz.
Ayın 12'si yanlış hatırlamıyorsam Cumartesi günü, 12 Aralık Cumartesi günü Sayın Mahmut Tanal'ın bir ihbar mektubu geldi bakanlığımıza. Hemen bana getirdiler. Ve aynı anda bizim ihbar hattımız var. 136 Alo ihbar hattımız. Oraya yine Sayın Tanal tarafından aynı içerikte bir ihbarda bulunuyor. İhbarın konusu şu. Diyor ki Sayın Mahmut Tanal bu ihbarında Libya bandıralı İran'dan bir uçak Türkiye'ye gelecek. O kivi olarak eşyasını kivi olarak beyan edecek. Ama esasında onda az miktarda kivi var ama büyük, büyük miktarda para var. Uçak dolusu para. Ayrıca zehirli bir takım kimyasallar var diye ihbarda bulundu. Tabii çok önemli bir ihbar, çok ciddi bir ihbar. Önce işte İstanbul'a ineceği, sonra Ankara'ya yer değiştireceği, kuyruk numara ismi de, hep bütün numarası var. Kuyruk numarası vesaire hepsi var. Uçağın bilgilerinin tüm ayrıntılı bilgiler var. Şu saatte gelecek, şu saatte şey yapacak. Saat gece 1.30'da falan ilk gelen bilgi o şekilde ihbara göre. Biz tabii İstanbul'da iki ekip oluşturduk. Ankara'da her ihtimale karşı bir ekip de burada oluşturduk. Ve biz gece yarısından itibaren nöbet tutmaya başladık.
Geçtiğimiz cumartesiden bahsediyoruz.
12'sinde.
12 Aralık.
12 Aralık. Evet, 12 Aralık. Sonra yanlış, evet 12 Aralık olması lazım. Sonra nöbetler tuttuk. Biz de tabii sürekli izliyoruz. Önemli bir konu. Ki Sayın Tanal da nitekim havalana gitmiş. O da kendisi bizzat nöbetçilik, yani orada nöbet tutmuş. 12'sinde bekledik, gelmedi. 13'ünde bekledik, gelmedi. 14'ünde geldi, gelmedi. 15'inde gelmedi. Dedik yani gelmiyor ama bizim ekiplerimiz teyakkuz halinde bekliyoruz. Dedik bir araştıralım bakalım. Yani nedir bu olay, biraz genişletelim. Sonra bir araştırdık ki bahsedilen uçak, aynı uçak ayın 6'sında gelmiş. Sabiha Gökçen'e inmiş. Aynı uçak 6'sında, yani ihbarın yapıldığından 6 gün önce, yaklaşık bir hafta önce Türkiye'ye gelmiş, Sabiha Gökçen'e inmiş, orada bekliyor.
Dan 6 gün önce.
Yükünü boşaltmış. Yükünde sigara beyan etmiş. Gerçekten transit sigara, yani İngiltere'ye sigara götürüyoruz diye beyan etmiş. Fakat bizim mevzuatımızda bazı aykırılıklar tespit edilince bazı belgelerinde uçak mühürlenmiş. Uçak mühürlenmiş. Daha sonra da sigarası antrepoya konulmuş. Şu anda halen sigaralar antrepoda bekliyor. Yani izin verilmedi transitine. Uçaktan da şey çıkmış. Dediğim gibi bu ihbardan 6 gün önce tamamen bu normal çerçevede, normal seyrine göre işlemler yapılıyor. Sigara beyan ediliyor uçakta. Bakılıyor hakikaten sigara var. Yaklaşık 681 bin, 671 bin paket. 19 ton ağırlığında. Ve bu antrepoya alınıyor. Tam rejimi tespit etmek amacıyla. Yani imha edilecek yoksa şeyine izin verilecek mi? Transit ticaretine, transit geçişine izin verilecek mi? Onunla ilgili çalışmalar halen devam ediyor. Mevzuatımızın karşısındaki durumda muhtemelen imha edilecek. Yani.
Son sorum.